Bu akşam Liverpool'la ağırlayacak Galatasaray daha sonra derbide Beşiktaş'ı ağırlayacak, sonra da milli maç arasına girecek. Geçen milli maç arasında Okan Buruk, Victor Osimhen'i kaybetti. Nijeryalı yıldızın bu akşam ve hafta sonunda tam kapasite ile oynaması beklenmiyor. Ancak iğnelerle Güney Afrika işi bitirdi gibi, Osimhen, Beşiktaş derbisinden sonra bir kez daha milli maç ara için ülkesinin yolunu tutacak. on Ekim'de Lesotho ile deplasmanda dört gün sonra ise Benin ile evinde oynayacak. Güney Afrika geriye kalan iki maçta bir puan bile alsa Dünya Kupası'nı garantileyecek. Nijerya ise play-off oynayacak dört grup ikincisi arasında yer almak için iki maçı da kazanmak zorunda. Bu bile yetmeyebilir, Benin işe savaş gibi maç olacak, bir de Benin ile oynanacak maç savaş havasında geçebilir. Çünkü Benin, Nijerya'nın üç puan önünde iki N C I sırada. Şu an için Osimhen'in bu maçlar için affını isteme durumu yok. Sakat bile olsa kampa gitmek zorunda. Yoksa vatan haini bile ilan edilebilir. Sadece bu kadar değil, Osimhen daha sonra da on dokuz Kasım'da Kolombiya ile hazırlık maçı için ayrılacak. Ardından da yirmi üç Aralık'ta Afrika Kupası başlayacak. Nijerya, Fas'ta yapılacak turnuvada Tanzanya, Tunus ve Uganda'ya rakip olacak. İşte milli takıma diğer gidecekler. Galatasaray'da bu milli arada ayrıca şu futbolcuların da milli takımlarına çağrılmaları bekleniyor. Türkiye, Uğurcan, Abdülkerim, Eren, Barış Alper, Yunus Akgün Nijerya, Osimhen Fil Dişi, Singo Senegal, Jakobs Macaristan, Sallai Gabon, Lemina.